Nazik olun. Çünkü karşılaştığınız herkes farkında olmadığınız zorluklarla boğuşuyor. Her kalp başka bir kalp fısıldayana kadar eksik bir şarkı söyler. Karanlıktan korkan bir çocuğu kolaylıkla affedebiliriz. Hayatın gerçek trajedisi insanların ışıktan korktuğu zamandır. Yalnızca ölenler savaşın sonunu görebildi. Hükmetmeyi reddetmenin en ağır cezası, kendinizden daha aşağı biri tarafından yönetilmektir. Yaşayan en bilge insan benim. Çünkü bir şey biliyorum, o da hiçbir şey bilmediğimdir. Ne kadar yavaş olursa olsun, ilerleme sağlayan bir kişinin şevkini asla kırmayın. İyi bir insanın ne hayatta ne de ölümden sonra hiçbir şey canını yakamaz. Aşk ciddi bir akıl hastalığıdır. Siyasete katılmayı reddetmenin cezalarından biri sizden aşağılık kişiler tarafından yönetilmenizdir. İyi insanlar sorumlu davranmak için yasalara ihtiyaç duymazlar. Kötü insanlarsa yasaları bir şekilde aşar. Bir adam gücü nasıl kullandığıyla ölçülür. Cehalet tüm kötülüklerin kökü ve gövdesidir. Hakikat şarapta ve çocuklardadır. Hikayeleri anlatanlar toplumu yönetir. İnsan davranışları üç temel kaynaktan doğar. Arzu, duygu ve bilgi. Eğitim çocuklarımıza doğru şeyleri dilemeyi öğretmektir. Üç sınıf insan vardır. Hikmeti sevenler, şeref sevenler ve kazanç sevenler. Cesaret nelerden korkulmayacağını bilmektir. En iyi aile kadının kör, kocanın sağır olduğu zamandır. İnsanı gerçeklerden daha fazla onurlandırmamalısın.
Çocuklarınızın size nasıl muamele etmelerini istiyorsanız, ana babanıza öyle muamele edin. Hakkında kötü konuştuklarında sanki kimse bunlara inanmayacakmış gibi yaşa. Boş bir kap daha yüksek bir ses çıkarır. Böylece en küçük zekası olanlar en büyük şarlatanlardır. Dünya sıkıcı insanlar için sıkıcıdır. Değersiz insanlar sadece yemek ve içmek için yaşarlar. Değerli insanlarsa sadece yaşamak için yer ve içerler. İnsanlar kir gibidir. Ya sizi besleyebilir ve bir insan olarak büyümenize yardımcı olabilirler ya da büyümenizi engelleyebilir ve solup ölmenize neden olabilirler. İyi eylemler kendimize güç verir ve başkalarında iyi eylemlere ilham verir. Her birimizin içinde en ılımlı görünenlerde bile korkunç, vahşi ve kanunsuz bir arzu türü vardır. Şairler kendilerinin anlamadıkları harika ve bilge şeyleri telaffuz ederler. Herhangi bir insan kolayca zarar verebilir. Ancak her insan bir başkasına iyilik yapamaz. Yanlış sözler sadece kendi içlerinde kötü olmakla kalmaz. Aynı zamanda ruha kötülük de bulaştırırlar. Köpekler bir filozofun ruhuna sahiptir. Size sessizlikle cevap verilmişse eğer, bu size cevap verilmediği anlamına gelmez. Arkadaşlarınızı boş iltifatlarla değil, samimi sevgi sözleriyle kazanın. En büyük zafer olumsuz düşüncenizin üstesinden gelmektir. Arkadaşlık olmadan insanlar arasındaki hiçbir iletişimin değeri yoktur. Mükemmel olduğunu söylüyorsa çılgın bir kadınla evlendin. Söz fayda etmediğinde sopa da etmez. Sana bir kere ihanet eden bir arkadaşını asla affetme. Tekrar ihanet edecektir. Sarhoşluk kötülüklere yol açmaz. Onları ortaya çıkarır.
Hayatınızdaki en önemli iki gün doğduğunuz gün ve bunun nedenini bulduğunuz gündür. Asla aptal insanlarla tartışmayın. Sizi kendi seviyelerine çekerler ve sonra da tecrübeleriyle yenerler. Eğer doğruyu söylerseniz hiçbir şeyi hatırlamanıza gerek kalmaz. Hakikat bir palto gibi sunulmalı ve ıslak havlu gibi yüze atılmamalıdır. Öyle bir yaşayalım ki öldüğümüz zaman cenazemiz bile üzülsün. Herkes ay gibidir ve kimseye göstermediği karanlık bir yüzü vardır. Ölüm döşeğimizde yalnızca iki şeyden pişmanlık duyacağız. Ne kadar az sevdiğimizden ve ne kadar az seyahat ettiğimizden. Tutkularınızı küçümsemeye çalışan insanlardan uzak durun. Küçük insanlar bunu her zaman yaparlar. Ama hakikaten büyük olanlar sizin de harika olabileceğinizi kendinize hissettirirler. İnsanlar kendilerini sevdirmek için çoğu şeyi, başkalarının kendilerini kıskanması için de her şeyi yapacaklardır. Kırışıklıklar yalnızca gülümsemelerin nerede olduğunu göstermelidir. Açlıktan ölmek üzere olan bir köpeği alır ve onu refaha ulaştırırsanız sizi ısırmayacaktır. Bu köpek ve insan arasındaki temel farktır. Ben yaşlı bir adamım ve birçok dert tanıdım. Fakat bunların çoğu hiç gerçekleşmedi. Cesaret korkuya direnmektir, onun ustası olmaktır. Korkunun yokluğu değildir. Nezaket sağırların duyabildiği ve körlerin görebildiği bir dildir.
Bu hayatta ihtiyacınız olan tek şey cehalet ve özgüvendir. Sonrasında başarı kesindir. Okumayan insanın okumayana üstünlüğü yoktur. Affetmek, menekşenin kendisini ezen topuğa yaydığı kokudur. Bankacı güneş parlarken size şemsiyesini ödünç veren, fakat yağmur yağmaya başladığı anda onu geri isteyen bir dosttur. Yaşam korkusu ölüm korkusunu da beraberinde getirir. Dolu dolu yaşayan bir kişi her an ölmeye hazırlıklıdır. Neşenin tam değerini alabilmek için onu paylaşacak birine sahip olmalısınızdır. Öfke içine döküldüğü şeyden çok saklandığı kaba zarar verebilecek bir asittir. İnsan ırkının gerçekten etkili olan yalnızca bir silahı vardır ve o da kahkahadır. Ben on dört yaşında bir çocukken babam o kadar cahildi ki yaşlı adamın etrafımda olmasına dayanamazdım. Ama yirmi bir yaşıma geldiğimde o yaşlı adamın yedi yılda ne kadar çok şey öğrendiği karşısında şaşkın kaldım. Sabah ilk iş olarak canlı bir kurbağa yiyin. Günün geri kalanında başınıza bundan daha kötü bir şey gelmeyecektir. Asla bir aptalla tartışmaya girmeyin. İzleyenler farkı anlayamayabilir. Gençken yaşanmış olsun ya da olmasın her şeyi hatırlayabiliyordum. Fakat yeteneklerim şimdi çürüyor ve yakında öyle olacağım ki hiç yaşanmamış şeyler dışında hiçbir şeyi hatırlayamayacağım. Böyle parçalara ayrılmak üzücü ama hepimiz bunu yaşamak zorundayız. Gürültü hiçbir şeyi kanıtlamaz. Yumurta bırakan bir tavuk bile genelde sanki bir asteroid yumurtlamış gibi gıdaklar. Her gün yapmak istemediğiniz bir şeyi yapın. Bu, sorumluluklarınızı acı çekmeden yapma alışkanlığını kazanmanın altın kuralıdır.
Dürüstlük tüm kayıp sanatların en iyisidir. Sağlıkla ilgili kitapları okurken dikkatli olun. Bir yazım yanlışı ölümünüze sebep olabilir. Her zaman ülkenize sadık olun. Devlete ise hak ettiğinde sadakat gösterin. Arazi satın alın. Artık ondan yapmıyorlar. Yeni bir fikri olan insan, fikir başarılı olana kadar kaçıktır. Parasızlık tüm kötülüklerin anasıdır. Sigarayı bırakmak dünyanın en kolay işidir. Bunu biliyorum çünkü binlerce kez yaptım. Arkadaşlarınızın ne kadar genç göründüğünüz hakkında sizi pohpohlamaya başlaması, yaşlandığınızın kesin olarak işaretidir. Hayat adil değildir. Fakat yine de iyidir. Şüpheye düşerseniz sıradaki küçük adımı atın. Hayat birilerinden nefret ederek zaman harcamak için çok kısadır. Her şeyi çok ciddiye almayın. Belki de düşündüğünüz kadar önemli değildir. Kredi kartı taksitinizi her ay tamamen ödeyin. Bütün tartışmaları kazanmak zorunda değilsiniz. Aynı fikirde olmamayı kabul edin. Biriyle beraber ağlayın. Bu yalnız ağlamaktan daha iyi gelir. İlk maaşınızdan başlayarak emekliliğiniz için birikim yapın. Konu çikolataysa direnmek boşunadır. Geçmişinizle barışık olun ki bugününüzü mahvetmesin. Çocuklarınızın sizi ağlarken görmelerinde sorun yoktur. Hayatınızı başkalarınınkiyle kıyaslamayın.